Merhaba sevgili gençler. AYT kampımızın 48. gün videosuna hepiniz hoş geldiniz. AYT kampımızı bitirmemize son 6 videomuz kaldı. Bugün birlikte bitkisel dokuların ikinci videosunu işleyeceğiz. Ben sana iletim dokuyu ve örtü dokuyu anlatmış olacağım. Dikkat etmen gereken noktaları söyleyecek olursam bitkisel dokuların tamamı için dikkat etmen gereken noktaları söylüyorum. Yani hem 47 hem de 48. gün videolarında toplamda aslında dikkat edeceğin noktaları şimdi belirtiyorum. Dikkatli bir şekilde dinle. Bitki biyolojisinin temelini oluşturduğunu söylemiştim. Bitkisel dokuların önemli. Hadi şimdi sırasıyla söylüyorum. İlk olarak bölünür doku, bölünmez doku ayrımını bilmeni istiyorum ve buna bağlı olarak da aslında hangi hücrelerin canlı, hangi hücrelerin ölü olduğunu bilmeni istiyorum. İkinci olarak da epidermis ve peridermisin farklılaşmasıyla meydana gelen yapıları bilmeni istiyorum. Üçüncü olarak da floem ve ksilemin karşılaştırmalı olarak yapılarını bilmeni istiyorum. Dördüncü olarak kloroplastlı yapıları bilmeni istiyorum. Çünkü bu fotosentezin gerçekleştiği yapılar bakımından önemli. Beşinci olarak da stoma, hidadot ve lentisel adını verdiğimiz yapıların karşılaştırmalarını bilmeni istiyorum. Bir de yaprağın enine kesitini bilmeni istiyorum. Hocam ne kadar çok şey bilmemi istiyorsun diyebilirsin ama bitkisel dokular çok çok önemliydi. O yüzden kesinlikle buralara dikkat etmeni istiyorum. Hadi gel şimdi ilk olarak kitabımızı açalım ve kamp yoluna işaretimizi atalım. Kitabımı açtığımda bugün anlatacağım konunun sayfa 150'de yer aldığını görüyorum. Hemen kamp yoluma giderek 48. güne işaretimi atıyorum. Sen de bu videoyu izledikten sonra burayı işaretlemeyi unutma. Hadi gel şimdi konu anlatımımızı yapmaya başlayalım. Biz seninle 47. gün videosunda bitkisel dokulara başlamıştık. Bölünür ve bölünmez dokulardan bahsetmiştik. Bölünür doku meristem dokuydu. Bunun dışında kalan temel doku, iletim doku ve örtü doku bunlar bölünmez dokulardı. Bölünmez dokular içerisinde canlı olan, cansız olan yapılar vardı ama meristem dokunun canlı hücrelerden oluştuğunu söylemiştik. Çünkü hepsi bölünebilen hücrelerden meydana geliyordu. Değil mi? Bunları ifade ettikten sonra hemen iletim dokuya gelmek istiyorum. İletim doku adı üzerinde bir şey iletecek. Ne iletecek? Su iletecek, mineral iletecek, besin maddelerini iletmiş olacak. Tabii ki burada hemen 47. gün videosunda anlattığım bir kısma da değinmek istiyorum. Kök sisteminden ve sürgün sisteminden bahsetmiştim. Kök sistemi neydi? Bitkinin toprağın altında kalan kısımlarıydı. Sürgün sistem dediğimde bitkinin toprağın üstünde kalan kısımlarıydı. İşte kök sistemi bir bitkinin sürgün sistemden alacağı besine ihtiyaç duyuyordu. Sürgün sistem de bir bitkinin kök sisteminden aldığı su ve minerale ihtiyaç duyuyordu. İşte burada bu maddelerin taşınmasından, yani organik ve inorganik madde taşınmasından bahsetmiş olacağız. İletim doku elemanları nelerdir diyecek olursak bunlar ksilem ve floem olmak üzere ikiye ayrılmış oluyor. Ksilemin diğer adı odun borusudur. Floemin diğer adı da soymuk borusudur. Bu diğer isimlerini bilmemiz de önemli. Yeri geldiği zaman biyoloji şifreyle bunu anlatmış olacağım.
Burada bir bitki yapısını gördüğümüz zaman hemen yanıp sönen kalemime geçmek istiyorum. Kökünü, gövdesini ve yaprağını görmüş oluyorsun. Burada bu yapılarda tabii ki de bu iletim demetleri var mı? Var. Ama her birinde farklı şekillerde bulunuyor. Burada yaprağın enine kesitindeki görseli görüyorsun. Buradaki gövdede floem ve ksilemin görüntüsünü görüyorsun. Kökte de floem ve ksilemin görüntüsü bu şekilde. Burada en fazla karşımıza çıkanlar gövde ve kökün şekilleri olabilir. Oralara dikkat etmeni istiyorum. Yaprağın enine kesitiyle ilgili çok farklı tarzda sorular soruluyor. Çünkü orada kloroplastlı yapılar var. Fotosentezin daha fazla gerçekleştiği yerler sorulabiliyor, onların kıyaslaması. O yüzden ekstra onun detayını da daha sonra belirtmiş olacağım. Şimdi burada özellikle bu iletim demeti elemanlarının yani ksilem ve floemin kloroplastsız olduğunu, buna bağlı olarak da fotosentez yapamadığını da belirtmek istiyorum. Hemen şimdi ksilemden başlıyorum. Ksilemin diğer adı ne? Odun borusudur. Ksilem hangi yapılardan meydana geliyor diyecek olursak da ksilem parankiması, ksilem sklerenkiması, trake ve trakeit adını verdiğimiz yapılardan meydana geliyor. Şimdi hatırlayacak olursak ksilem canlı mıydı, ölü müydü? Ölü hücrelerden mi oluşuyordu, canlı hücrelerden mi oluşuyordu? Ölü hücrelerden oluşuyor demiştik. Ama floemin canlı hücrelerden oluştuğunu belirtmiştik. Hemen burada da onlarla ilgili bilgileri vereceğim. Şimdi trake ve trakeit adını verdiğimiz yapılar aslında başlangıçta canlı hücrelerdi. Ancak bunlar zamana bağlı olarak çekirdek ve sitoplazmalarını kaybediyor. Buna bağlı olarak da canlılıklarını yitiriyor. İşte böylelikle de çeperde lignin birikmesine bağlı olarak sert bir yapı kazanıyor ve içi boş kanalcıklar oluşuyor. İşte bu kanalcıklardan geçiş sağlanmış oluyor. Su ve minerallerin geçişi bu kanalcıklardan gerçekleşiyor. Hemen görsel üzerinden bakacak olursak ksilemde su ve mineral taşınıyordu. İşte topraktan bu inorganik maddeler alınacak ya, buna bağlı olarak da ksilem aracılığıyla bir bitkinin yapraklarına kadar bu taşınma işlemi gerçekleştiriliyor. İçi boş kanalcıkları buralarda görüyorsun. İşte bu kanalcıklardan da tek yönlü olarak su ve mineral akışından bahsetmiş oluyoruz. Biraz daha detaylı bir şekilde ksilemin aslında yapısını irdeleyecek olursak burada ne taşınıyordu? Su ve mineral taşınıyordu değil mi? Taşıma tek yönlü olarak gerçekleşiyor. Nereden nereye doğru diyecek olursak kökten yapraklara doğru gerçekleşiyor. Taşıma hızı hızlıdır diyeceğiz ve burada pasif taşıma ile iletim sağlandığı için ATP harcanmadan gerçekleşen bir olaydan bahsedeceğiz. Şimdi biraz önce ben sana ksilemin diğer ismini bilmemiz önemli demiştim ya. Hem diğer ismini kodlamak için hem de burada söylediğim özellikleri daha kolay bir şekilde aklımızda tutabilmek için sana bir biyoloji şifre vermek istiyorum. Şöyle yazacak olursam şuraya ksilem diye yazıyorum. Tamam. Ksilemin diğer adı nedir? Odun borusudur. Hemen şöyle odun borusu diye de yazayım. Şimdi burada hemen şöyle düşünmeni istiyorum. Ksilemin içindeki bazı harfleri büyük yazdım değil mi? Burada S ve M harfini büyük yazdığımı görüyorsun. İşte burada ne taşınıyor? Su ve mineral taşındığını bu şekilde aklında canlandırabilirsin. Bir de ksilemin diğer adı odun borusuydu ya. Baş harflerini de bu şekilde almanı ve ok olarak kodlamanı istiyorum. Şimdi Ben ok ve yayı alayım elime, yayı çekeyim ve oku atayım. Şimdi oku attığım zaman ok gider ve geri gelir mi? Gelmez, değil mi? İşte taşımanın tek yönlü olarak gerçekleştiğini bu şekilde düşünebilirsin. Ben oku attığım zaman böyle yavaş mı gider, hızlı mı gider? Fiu diye hızlı bir şekilde gider, değil mi? İşte taşımanın hızlı olduğunu da düşünebilirsin. Çok kolay bir şekilde attım değil mi ben bunu? Çektim ve attım. İşte ATP harcanmadan gerçekleştiğini de bu şekilde düşünebilirsin. Bak, bu yaptığımız kodlamayla aslında özelliklerinin ne olduğunu da anlamış oluyorsun. Böyle bazı kodlamalar saçma gelebilir ama aklımızda tutmamızda çok fayda sağladığını söyleyebilirim. Bunları yabana atma. Şimdi böylelikle aslında ksilemin hem diğer ismini hem de özelliklerini öğrendik ve yolumuza emin adımlarla devam ediyoruz. Ben burada biyoloji şifre kısmında bunu detaylı bir şekilde anlattım. Daha sonra bakabilirsin. Şimdi ksilemde su ve mineral taşınıyor ya. Aslında su bir bitkinin dik olmasını, dik durmasını da sağlıyor. O yüzden bitkiye mekanik desteklik sağladığını da ksilemin söyleyebiliriz. Şimdi hemen floeme gelmek istiyorum. Floemin diğer ismi de soymuk borusudur. Zaten ksilemin diğer isminin odun borusu olduğunu öğrendiğimize göre floeme de soymuk borusu kalıyor diye düşünebilirsin. Bak, bu diğer isimler önemli. Çünkü sorularda karşımıza şu geliyor. Ksilemde su ve mineral taşınır, odun borusunda organik besin taşınır deniyor. Aman diyeyim, dikkat et. Bak zaten odun borusu ksilemin diğer adıydı değil mi? Bu ayrıma dikkat etmemiz gerekiyor diğer isimlerini bilmemiz için. Hemen şöyle ifade edecek olursam, floemi yazarken de O harfini büyük yazıyorum. O zaman organik besin taşındığında buradan düşünebilirsin. Biraz sonra bunun özelliklerini ifade edeceğim. Ama floemin hangi yapılardan oluştuğuna bakacak olursak, floem parankiması, floem sklerenkiması, arkadaş hücreleri ve kalburlu borulardan meydana geliyor. Buradan arkadaş hücreleri ve kalburlu boruların olduğu kısımlar çok daha önemli. Bitkilerde madde taşınması kısmında organik besini taşıdığımız yer bizim için önemli. Orada bu kavramları daha çok kullanacağız. O yüzden burayı iyi bir şekilde anlamanı istiyorum. Şimdi hemen bakacak olursak, floemin hücreleri canlı mıydı, ölü müydü? Canlıydı değil mi? Ksilem ölü hücrelerden meydana geliyordu. Kalburlu borular dediğim zaman aslında kalbur bir elek, bir süzgeç gibi düşünebilirsin. Delikli delikli yapılar ya, işte burada da aynı mantık var. Yani bazı hücrelerin yer yer eriyerek delikli bir hal almasıyla oluşan bir yapıdan bahsediyoruz. Bu hücreler canlıdır ancak zamana bağlı olarak çekirdeğini kaybederler ve böylelikle uzun bir süre metabolik faaliyetini devam ettiremez bu kalburlu borular. İşte bu kalburlu borulara destek olabilsin diye arkadaş hücreleri oluşmuştur. Arkadaş hücreleri metabolik faaliyetin devamlılığı açısından önemlidir ve bunların zaten arasında bir ilişki vardır, bir bağlantı vardır diyebilirim. Hemen tekrar ediyorum, toparlıyorum, burası önemli. Dediğim gibi madde taşınması kısmında karşımıza çıkacak. Kalburlu borular uzun bir süre metabolik faaliyetini devam ettiremiyordu. Çünkü çekirdeğini kaybetmiş olduğu için. O zaman arkadaş hücreleri ona destek sağlamak adına mı oluşuyordu? Evet, bu şekilde bunu anladık ve yolumuza devam ediyoruz. Görselimiz üzerinden bakacak olursak floemde organik besin maddesi taşınıyor ve bu taşınma Çift yönlü olarak gerçekleşiyor. Buradaki çift yönlü taşınmayı da görüyorsun. Su, organik besin aynı anda taşındığını da belirtebiliriz. Çünkü basınç akış teorisi dediğimiz şey bu şekilde gerçekleşecek. Organik besinin de üretildiği yerden aslında köke doğru taşınması gibi bir durumundan bahsedeceğiz. Şimdi şöyle düşün. Organik besin bir bitkide nerede üretilir diyecek olursak da fotosentezin gerçekleştiği yer neresi ise orada üretilir. Genel ifadeyle de yapraklarda üretildiğini söyleyebiliriz. Buna bağlı olarak da o üretilen şey köke doğru taşınma işlemini gerçekleştirecek. Çünkü kök sistemi sürgün sistemden gelen besine ihtiyaç duyuyor diye söylemiştim. Hemen şimdi bunu ifade ettikten sonra özelliklerinden bahsetmek istiyorum. Zaten biz ksilemi öğrenmiştik ya, özelliklerini biliyorduk. Floemi öğrenmemiz de çok kolay. Biraz böyle karşılaştırmalı olarak burada söyleyeceğim. Böylelikle daha kolay aklına tutmuş olacaksın. Floem'de organik besin maddesi taşınıyor. Floemin içindeki O harfini büyük yazmıştım. Oradan aklına getirebilirsin. Peki floem içerisinde aynı zamanda su ve mineral de bulunmaz mı? Bulunur ama su ve mineralin asıl taşındığı yer neresidir? Ksilemdir dememiz gerekir. Yani burada amaç, floemin amacı nedir? Organik besin maddesini taşımaktır. Taşıma çift yönlü olarak gerçekleşir. Ksilemde tek yönlüydü. Kökten yaprağa doğruydu ama burada çift yönlü olarak gerçekleşiyor. Yapraktan köke, kökten yaprağa doğru. Bu nedenle burada çift yönlü bir taşıma olduğu için ksileme göre taşınmanın daha yavaş olduğunu söyleyebilir miyiz? Kesinlikle söyleriz. Çünkü hem gidecek hem gelecek gibi düşünebilirsin. Burada hem pasif hem de aktif taşıma yapılıyor. Bu nedenle de ATP enerjisi burada aktif taşıma yapıldığı için harcanmış oluyor. Ama ksilemde ATP harcanıyor muydu? Hayır, harcanmıyordu. Ksilemin diğer adı odun borusuydu. Floemin diğer ismi soymuk borusu. Bu şekilde bunu da ifade etmiş oldum. Aslında iletim dokuyu şimdi anlattım. Karşına çıkabilecek bilgileri ifade ettim. Çok çok faydalı olmasını diliyorum. Hemen şöyle toparlayacak olursam en önemli bilgilerden birisi karşımıza geldiği için söylüyorum. Ksilemin, floemin yani iletim doku elemanlarının kloroplastı yoktur. Bu nedenle fotosentez gerçekleşmez. Örtü dokuya gelecek olursak da bizim derimiz gibi düşünebilirsin. Yani derimiz bizim vücudumuzu örtüyor ya. İşte burada da bir bitkinin yüzeyini örten bir yapıdan bahsetmiş oluyoruz. Bu yapı su kaybetmesini engeller, toksik madde girişini sınırlandırır, hızlı hava hareketlerine karşı bitkinin korunmasını sağlar. Aynı zamanda böcek ve canlılara karşı savunma yapmada da görev almış olur. Biraz sonra da zaten detaylı bir şekilde bunları ifade edeceğim. Örtü dokuyu oluşturan hücreler ikiye ayrılıyor. Epidermis ve peridermis olmak üzere. Peridermis ölü hücrelerden oluşurken epidermis canlı hücrelerden meydana geliyor. Epidermis ve peridermisin farklılaşmasıyla oluşan yapılar önemli. Yeri geldiği zaman onları da ifade edeceğim. Hemen epidermisten başlıyorum. Yani canlı hücrelerden mi oluşuyordu? Evet. Burada canlı hücrelerden oluşması ve aynı zamanda buranın kloroplast içermemesi önemli. Diğer kısımlar bizim için sorulmaz ama canlı olması ve hücrelerinin kloroplastsız olması, bu nedenle fotosentezin gerçekleşmediğini burada bilmemiz çok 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 önemli.
Otsu bitkilerin yüzeyini, odunsu bitkilerin de yaprak ve dallarını örten bir kısım oluyor. Dış yüzeyde bulunduğunu ifade edebiliriz. Epidermisin dışarıya bakan yüzeyinden de kütikula adını verdiğimiz bir mumsu tabaka salgılanıyor. Bu mumsu tabaka gaz alışverişini sınırlandıran bir tabaka. Bu tabakanın kalınlığı bitkinin mevsimsel şartına göre, bitkinin bulunduğu ortama göre değişiklik gösteriyor. Eğer bitki nemli bölge bitkisi ise kütikula tabakası ince oluyor ama bitki kurak bölge bitkisi ise bu tabaka kalın oluyor. Neden? Çünkü kütikula gaz alışverişini sınırlandıran bir tabakaydı ya. Yani böylelikle bitkinin su kaybetmesini engelleyen bir tabaka oluyor. İşte kurak bölgede zaten su yok ki. Bitkideki su da giderse o zaman bitki hızlı bir şekilde ölür. Bu nedenle de kütikula tabakasının kalınlığının ya da inceliğini bölgenin kurak ya da nemli olmasına göre değiştiğini ifade edebiliriz. Peki kütikula tabakası bir bitkinin hangi yapısında bulunmaz? Çok önemli. Bitkinin kökünde kütikula bulunmaz. Niye kökünde bulunmaz diyecek olursak da şimdi kütikula bitkinin su kaybetmesini engelleyen bir mumsu tabaka ya, o zaman suyun girmesini de engelleyen bir tabaka oluyor. Peki bir bitkinin kökü topraktan su ve minerali alan tabaka olmuyor mu? Evet. O zaman orası kütikula tabakasıyla kaplanırsa kök nasıl su alacak, değil mi? Öyle düşünebilirsin. Buna bağlı olarak da kökte kütikula tabakasının olmaması bizim için çok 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 önemli. Çok önemli kısımlardan birisi de epidermisin farklılaşmasıyla meydana gelen yapılar. Bak şimdi buraya baktığın zaman 1, 2, 3, 4 tane farklılaşmasıyla meydana gelen yapıyı görüyorsun. İşte 5. yok ya. 5. farklı bir seçenek olarak verilip aşağıdakilerden hangisi epidermisin farklılaşmasıyla meydana gelen yapılardan biri değildir diyebilir. Hatta o seçenek de peridermisin farklılaşmasıyla meydana gelen lentisel olabilir. Anlaştık mı? Oraya dikkat etmeni istiyorum. Detaylı bir şekilde bunları anlatacağım. Hemen neler olduğunu söyleyecek olursam stoma, tüy, hidatot, emergens adını verdiğimiz yapılar epidermisin farklılaşmasıyla oluşan yapılardır. Hemen şimdi stomadan başlamak istiyorum. Stoma adını verdiğimiz yapılar aslında gözenekler. Bu gözeneklerden gaz alışverişi ve terleme olayı gerçekleştiriliyor. Çok önemli bilgilerden birisi şu ki stomada kloroplast vardır. Bu nedenle burada fotosentez gerçekleşmiş olur. Şimdi ayırt edici bilgilerimizden biri şu ki bu yapı epidermisin farklılaşmasıyla meydana gelen bir yapı mı? Evet. Epidermis hücreleri kloroplastlı mıydı? Hayır. Ama epidermisin farklılaşmasıyla oluşan stoma adını verdiğimiz yapıda kloroplast olması ve burada fotosentezin gerçekleştiğinin bilinmesi çok önemli bilgilerimizden birisi. Yaprakta ve genç bitki gövdesinde bulunuyor. Nemli bölge bitkilerinde stomalar yaprağın yüzeyine doğru, yani dış yüzeyine doğru oluyor ve sayısı fazla oluyor. Ama kurak bölge bitkilerinde yaprağın dibine doğru ve sayıca az oluyor. Çünkü burada gaz alışverişi ve terleme olayı yapılıyor ya. Yani bitkinin su kaybettiği yapılardan biridir diyebiliriz. Yani kurak ve nemli bölge bitkilerinde farklı sayıda olduğunu bilmemiz önemli bilgilerden biri.
Bir de stomalar açılıp kapanabilme özelliğine sahip ve yaşadığımız coğrafyada genellikle stomalar gündüz açık, geceleri ise kapalıdır. Bu açılıp kapanabilme mekanizması ile ilgili detaylı bilgileri 52. gün videosu içerisinde anlatacağım. Yeri geldiğinde söyleyeceğim için hemen geçiyorum. Burada stomanın şekline bakacak olursak da bekçi hücreleri, komşu hücreleri var ve stoma açıklığını burada görüyorsun. Bazen açılıyor, bazen de kapanabiliyor. Bu açılıp kapanabilme özelliğinde olması da önemli bilgilerden birisi. Çünkü stoma, hidatot, lentisel adını verdiğimiz yapıların karşılaştırmasını bildiğimiz zaman, ben zaten bu videonun sonuna doğru sana bir tablo vereceğim. Orada karşılaştıracağım. Bu açılıp kapanabilme özelliği stoma için ayırt edici bilgilerden birisi olmuş oluyor. Şimdi hemen kapket soru yaptırır kısmına bakmanı istiyorum. Stomayla bitkiler ne yapıyor? Terleme ve gaz alışverişini yapıyor değil mi? Terleme ile stomanın yaptığı iş aslında suyu kaybetmek. Aynı zamanda burada karbondioksit çıkışı da oluyor. Ama mineral kaybedilmesi gibi bir durum olmuyor. Çok önemli bilgilerden biri. Hidatot adını verdiğimiz yapıda su ile birlikte mineral de kaybedilir ama burada sadece su ve karbondioksit çıkışı olur, onu bilmeni istiyorum. Stomalar açık olduğu zaman hem solunum hem fotosentez gerçekleşirken kapalı olduğu zaman da sadece solunum yapılmış oluyor. Böyle çok değişik bir bilgi değil aslında. Şöyle düşün. Stomanın kloroplastı var değil mi? O zaman genellikle gündüz açık olduğunu düşünecek olursak gündüz ışık enerjisine bağlı olarak fotosentez gerçekleşecek mi? Evet. Aynı zamanda solunum da var. Yani bu nedenle stomalar açık olduğu zaman hem solunum hem fotosentez var ama geceleri kapalı olduğu durumda ışık olmadığına göre de o zaman ne olacak? Sadece solunum olayı gerçekleşmiş olacak. Tüylere gelecek olursak da tüy dediğimiz yapı, böyle TYT kısmına hemen dönmek istiyorum. Tüy dediğim zaman memelilerde tüy var mıydı? Yoktu. Memelilerde kıl vardı. Tüy kuşlar için ayırt edici bilgilerden biriydi. Onu da söylemiş olayım. Bitkilere gelecek olursak da mesela şeftalide, nanede tüy olduğunu söyleyebiliriz. Epidermisin dışarıya doğru yaptığı uzantılardır. Hücreleri kloroplastsızdır, yani fotosentez olmuyor. Aslında epidermisin farklılaşmasıyla meydana gelen yapılarda sadece stomada kloroplast var, onun dışındakilerde yoktur, bilmeni istiyorum. Tüyler oluşan su buharını tuttuğu için rüzgarlı ve kuru havalarda bitkinin su kaybetmesini engelliyor. Aynı zamanda bitkinin fazla ısınmasını da önlemiş oluyor. Çünkü ışığı yansıttığı için. Anlaştık mı? Çok önemli görevleri var. Bunlara ek olarak da örtü, savunma, salgı, tutunma, emme gibi farklı görevleri olduğunu söyleyebilirim. Hemen devam ediyorum. Hidatot adını verdiğimiz yapıdan. Su savağı, yani savmak, suyu göndermek gibi düşünebilirsin. İşte burada stomalardan farklı bir özellikten bahsetmek istiyorum. Şimdi stomalar da suyun gönderildiği bir yapı değil mi? Ama burada hangi durumlarda su savılıyor ondan bahsedeceğim. Şimdi nemin fazla olduğu Ya da terlemenin çok çok az olduğu durumlarda damlama olayı ile birlikte suyun uzaklaştırılması gibi bir olayı hidatot adını verdiğimiz yapı gerçekleştirmiş oluyor. En belirgin farkını anladık mı stomadan? Evet, anladık. Aynı zamanda burada su ile birlikte mineral atımı da gerçekleştiriliyor ama hatırlayacak olursan stomada neydi? Sadece su ve karbondioksit atımı vardı, mineral atımı yoktu. Buradaki hücreler kloroplastsızdır. Buna bağlı olarak fotosentez gerçekleşmez ve bunlar sürekli açıktırlar. Ama stomalar açılıp kapanabilme özelliğine sahipti. Çok çok önemli. Hani böyle ailemizden bazı üyeler der ya, ay bitki ağlıyor falan diye. İşte aslında orada bitkinin damlama yaptığını birlikte görmüş oluyoruz. Emergense baktığımız zaman diken aslında. Bir güle dokunduğum zaman ben dikenine dokundum diyelim ki hemen elimi çekerim değil mi? İşte burada görevinin savunma olduğunu anlamış oluyoruz. Tüylerden farklı olarak da sadece epidermisin farklılaşmasıyla meydana gelmiyor da epidermisin farklılaşmasına ek olarak parankima ve iletim doku elemanlarından da oluştuğunu söyleyebilirim. Şimdi o zaman burada epidermisin farklılaşmasıyla meydana gelen yapıları bitirdik. Bu hücreler canlı mıydı? Evet, canlıydı. Geliyoruz peridermise, yani cansız olan yapıya. Odunsu bitkilerde epidermisin canlılığını yitirmesi sonucu oluştuğunu söyleyebiliriz. Hatırlayacak olursan mantar kambiyumu ve mantar dokudan bahsetmiştim. Bunlar bir araya gelerek neyi meydana getiriyordu? Peridermisi meydana getiriyordu. Genç bitkilerde epidermis varken yaşlı bitkilerde peridermis var diye düşünebilirsin. Yani bitkinin büyümesine bağlı olarak da aslında bu peridermis adını verdiğimiz koruyucu bir katman oluyor. Hatırlayacak olursan 47. gün videosunda ben sana demiştim ki içeriden yeni hücrelerin oluşması başlanıyor. Dışarıya doğru hücreler sıkıştırıldığı için bir parçalanma durumu oluyor. Böylelikle kabuk adını verdiğimiz yapı meydana geliyor demiştim. İşte bu kabuk yapısı peridermis oluyor. Bitkiyi sıcağa, soğuğa ve mekanik etkilere karşı koruyor. Hücrelerinin cansız olduğunu söylemiştim. Mantar doku ve mantar kambiyumunun bir araya gelmesiyle oluştuğunu söyledim ya. Mantar kambiyumu canlıydı, mantar doku ölüydü. Mantar doku mantar kambiyumundan meydana geliyordu. Onu özellikle hatırlatmak istiyorum. Peridermisin farklılaşmasıyla oluşan bir yapı var. Lentisel, yani kovucuk adını verdiğimiz yapı. Bu yapı da aslında stoma gibi çalışıyor. Yani buradan gaz alışverişi gerçekleşmiş oluyor. Bu yapıda sürekli açık olan bir yapı. Bunu da söyleyeyim. Hidatot da sürekli açıktı ama stoma açılıp kapanabilme özelliğine sahipti. Hemen burada görsel üzerinden peridermisi gösterecek olursam da mantar doku ve mantar kambiyumunun bir araya gelmesiyle oluştuğunu burada da görüyorsun. Kabuk adını verdiğimiz kısımdır diye de ifade edebilirim. Hemen şimdi buradaki sayfaya dikkat etmeni istiyorum. Ben sana TYT full tekrar videosu yayınladım ve orada çıkmış sınav sorularını analizledim. İşte o video içerisinde hep tabloların olduğu kısımlara çıkmış sınav sorusu diye diye yazdım.
Aslında oralarda tabloların ne kadar önemli olduğunu sana ifade ediyorum. Çünkü hep söylüyorum ya, ÖSYM böyle karşılaştırmalı soruları seviyor diye. İşte ben de bu şekilde kitabımı oluştururken karşılaştırmalara bolca yer verdim ki sen bu soruları hiç takılmadan çözebil diye. ÖSYM işte bunların karşılaştırmasını sana sorabilir. Hadi gel birlikte bakalım. Stoma adını verdiğimiz bir açıklık vardı. Gaz alışverişinin gerçekleştiği bir terlemenin gerçekleştiği bir yapıydı değil mi bu? Epidermisin farklılaşmasıyla oluştuğunu söylemiştik. Aynı zamanda hidatot adını verdiğimiz yapıda epidermisin farklılaşmasıyla oluşuyordu. Ama lentisel dediğimiz kovucuk adını verdiğimiz yapı peridermisin farklılaşmasıyla oluşuyordu. Hatta ben sana demiştim ki epidermisin farklılaşmasıyla oluşan yapı 4 taneydi. Neydi? Stoma, hidatot, emergens ve tüy adını verdiğimiz yapı. Beşincisi yok. Beşincisinin yerine de peridermisin farklılaşmasıyla oluşan bu lentisel verilebilir ve aşağıdakilerden hangisi epidermisin farklılaşmasıyla oluşmuş bir yapı değildir diye sorabilirler demiştim. Oraya da dikkat etmeni istiyorum. Stomaya baktığımız zaman canlı, hidatot da canlı ama lentiselin ölü olduğunu görüyoruz. Lentisel çünkü peridermisin farklılaşmasıyla oluşuyor. Peridermis çünkü cansız değil mi? O nedenle bunun da cansız olduğunu görüyoruz. Stoma yaprak ve otsu gövdede bulunuyor. Hidatot adını verdiğimiz yapı yaprakların kenarlarında ve uçlarında bulunuyor. Çünkü damlama o kısımlardan, yani uç bölgelerden oluyor. Lentisel de çok yıllık bitkilerin odunsu gövdelerinde ve aynı zamanda meyvelerin kabuk yüzeylerinde bulunmuş oluyor. Peki kloroplastlı olan hangisiydi? Stomaydı. Onun dışındakilerde kloroplast yoktu. Bu nedenle onlar fotosentez yapmazken stomanın fotosentez yaptığını söyleyebiliriz. Bir de bu üçü için ayırt edici bilgilerden biri stomanın açılıp kapanabilme özelliğinde olması. Onun dışındakiler yani hidatot ve lentisel daima açıktılar. O yüzden ayırt edici bilgilerimizden birisi. Stomada terleme ve gaz alışverişi yapılıyordu ya. İşte burada su ve karbondioksit çıkışı oluyordu. Hidatotta su ve mineral atımı oluyordu. Bu önemli bilgilerimizden birisiydi. Lentisel adını verdiğimiz yapıdan da sadece su atımı gerçekleşmiş oluyor. Peki burada bu üç yapıda suyun atımı hangi yollarla oluyor diyecek olursak da stoma ve lentiselde su gaz olarak atılırken hidatot adını verdiğimiz yapıda damlama oluyor ya, bitki ağlıyor diyoruz. O yüzden sıvı halde suyun atıldığını söyleyebiliriz. İşte bu karşılaştırmalar bizim için çok önemli. Altın değerinde gerçekten tabloları yabana atmamanı özellikle söylüyorum ve böylelikle bugünkü videomun da sonuna geliyorum. Cevap sende sorusunu buraya bırakıyorum. Bu soruyu sana soruyorum. Doğru cevabını yorumlardan yazmanı istiyorum. Bu arada bu tarz bir soru üniversite sınavında da karşımıza gelebilir. Yaprağın enine kesiti bizim kesinlikle bilmemiz gereken kısımlardan biri. Video içerisinde aklına takılan, anlamadığın bir yer varsa sormaktan çekinme. Desteklerin benim için çok kıymetli. Bunun için videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmazsan da çok sevinirim. 48. günü bitirdik. 49. günde görüşmek üzere. Kendine çok iyi bak. Hoşça kal.
Betül Biyoloji, Betül Biyoloji.